Merhabalar, ben Oğuzhan Kılınç. İşletme bölümü hazırlık öğrencisiyim. Üniversitedeki ilk yılımda maalesef pandemi nedeniyle uzaktan eğitim görmek durumunda kaldım. Üniversite havasını içime çekemesem de üniversite hakkında bilgi edinmek, orada edinemediğim tecrübeleri öğrenmek için bu programa katılma isteği duydum. Tabii programın beni en etkileyen yanı kendimi daha iyi tanımama vesile olmasıydı. Keşfedemediğim özelliklerimi keşfetmeme, zayıf yanlarımı tanımama sebep oldu. Buradaki en büyük pay tabii ki sevgili mentorum Elin'e aittir. Kendisi bu süreçte hem mentor hem de çok yakın bir arkadaş oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hem çok güzel bir deneyim hem de çok eğlenceli bir süreç geçirdiğimi düşünüyorum. Bu fırsatı sağladığı için ODTÜMİST'e teşekkür ederim.
Merhaba, ben Fatma İnat Bey, ODTÜ İşletme Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. ODTÜMİST'in Akran Mentorluğu programına başvurmamdaki esas neden mentorluk yapma yolunda ilk adımı atmak istememdi. Bu yolculukta sevgili Akran Mentee'm Oğuzhan ile beraber güzel bir süreç ilerlettik ve programın yanı sıra çok da güzel bir arkadaşlık geliştirdik. Kampüs hayatına henüz uzaktayken alışmasına destek olmak, okulda, bölümde karşılaşabileceği sorunlar konusunda önceden hazırlıklı hale gelmesini sağlamak benim için en güzel kazanımlardan oldu. Onun gelişim sürecine tanık olmam benim için oldukça gurur verici bir yolculuk haline geldi bu program sayesinde. Bu fırsatı sağladığı için de ODTÜMİST'e çok teşekkür etmek isterim.